<laughs> Şurada diyeyim.
Merhaba arkadaşlar.
Biz e, arkadaşlar diğer videoda motorlaydı. Bu videoda bisikletle bu sefer değil mi anne?
Evet, bisikletimizi de bir gün aldık biz. Şimdi Ada bahçede deneme yapıyor. Ama binmiyorsun Ada. Hadi biraz daha bin.
Tamam, orada bineceğim. Çünkü arkadaşlar burada aynı biraz sıkıntı yaşıyorum şu arabalarda falan.
Burada da binebilirsin. Düşmez.
Düşüyorum. Arkadaşlar şimdi e, burada sepeti var bir tane. Burada frenleri var. Burada süsleler var.
Hı.
Şimdi arkadaşlar e, bura, burada çantası.
Vay canına. Harika.
Şimdi arkadaşlar burada aynası var. Anne sen göster. Bakın burada aynası var. Burada da zili var.
Oo.
Şimdi ben bunu bineceğim. Anne tutar mısın?
Tamam, hadi bakalım. Bin.
Bekle.
Hadi yavaş yavaş sür.
Burada biraz yavaş yavaş sürmesi lazım. Çünkü burada e, düşebilirse arabalarına oraya, değil mi? Anne, belki e, poşetten kayar düşebilir oluyordur.
Efendim?
Belki de poşetten kaynaklanıyordur düşe, düşebilsin diye.
Evet annem de eve gideceğiz ya, şimdi çıkartırız. Poşetlerini evde de biraz sürersin.
<laughs> Böyle tut.
Tutuyorum ben seni sana.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar bakın. Şurada aynamı da bakın. Bakın. Burada arkadaşlar e, prensesler var. Burada süsleler var değil mi anne?
Evet.
Süslemelerle yapmışlar.
Şurası yamulmuş mu?
Hayır.
Şöyle. Heh, tamam. Hadi bakalım. <laughs> Gel.
Ben oynuyorum ama. Ben biliyorum bak ne yapacağım.
Ha, bak.
Bak. Dinle dinle dinle.
Hı. Devam et.
Burada e, biraz mesela bakın. Burada tekerlekleri var. Çok güzel. Eve gidince yani biz bunu silelim.
Evet anneciğim.
Burada e, çantası var. Henüz burada bir şey yok ama ben buraya eve gidince bir şeyler koyacağım.
Burada e, süzmeleri var. Anne göster. Burada da zil. Aynısı. Anne bakalım yavrucuklar orada mı?
Bakalım. Gitmişler mi kedicikler? Ay yavruya bakın Allah'ım, minnak. Annesi de orada. Küçücük ya.
Evet, daha gitmemişler. Siz oraya götürün.
Küçük minnak. Annesi de oradan bakıyor.
Oo. Ve tattım gördün mü?
Yavaş. Hoppa.
Bir şey olmaz.
İşte bekle. <laughs> Olabilir böyle yanlışlıklar. Çukura geldik çünkü. Hadi bakalım.
Bekle orada.
Hadi gidip çıkalım mı artık eve?
Çıkalım dur. Arabaların orada biraz sıkıntı yaşıyorum.
Bir de arkadaşlara da veda edelim.
Veda etmeyelim, eve çıkınca gösterelim arkadaşlar. Sen kamerayı durdur. Arka, anne bir saniye bir şey.
<laughs>
<laughs> Anam bir şey gitti.
Bisikletin de kendiliğinden gidiyor Ada.
Arkadaşlar ayağıma bir şey battı. Oh. Basmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.